Karabük'te fırtına çatıyı uçurdu, ağaçları devirdi. Saatteki hızı 30 kilometreye ulaşan rüzgar nedeniyle birçok ağaç devrildi, çatı uçtu. Eflani ilçesinde de etkili olan rüzgar ve yağmur nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşadı. Kayınpederi tarafından vurulan damat hayatını kaybetti. Karabük'te kayınpederi tarafından tüfekle vurularak ağır yaralanan Ümit Yarbaşı yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamayarak hayatını kaybetti. AK Parti milletvekilleri Sağlık Bakanı Koca ile bir araya geldi. AK Parti Karabük Milletvekilleri Cem Şahin ve Ali Keskinkılıç, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile birlikte bir araya geldi. Bakanlık makamına gelen Şahin ve Keskinkılıç yeniden bakanlık görevine devam eden Koca'ya hayırlı olsun dileklerini iletti. Yıldırım düşen ormanda çıkan yangın söndürüldü. Kastamonu'nun Daday ilçesinde yıldırım düşmesi neticesinde çıkan yangında 5 dönümlük orman arazisi zarar gördü. Bayram tatilinde Bolu Dağı Tüneli'nden 1 milyon 21 bin 945 araç geçiş yaptı. Kurban Bayramı tatili boyunca TEM Otoyolu Bolu Dağı Tüneli'nden 1 milyon 21 bin 945 araç geçiş yaptı.